Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün Total Party Kill adlı bir oyun oynayacağız. Bu oyunda evet, şu gördüğünüz 3 arkadaş, arkadaş denilemez. Hazineyi bulmak için 60 tane bölüm oynayacak. Ve onlar için de birbirlerini öldürecekler. Şimdi A ile geçiyoruz. D ile vuruyoruz. Diğerini vurdum. Kontroller bu şekilde. Şimdi yapmamız gereken şu o zaman. Evet. Dolduracağız. Aşağı atacağız. Ve zıplayarak geçeceğiz. Biraz acımasızca. Yanılmıyorsam şunu yap. Arkadaşlar, Google Play Games Beta üzerinden oynadığım için reklam çıkabilir. O da mecburi olarak. Bu kısımları geçmenizi tavsiye ederim. Şimdi değiştireceğiz. Bunu bu şekilde yapacağız. Sıra okçuya geldiğinde yanlış oldu.
Oyunun kontrolleri zor. Bilgisayardan oynadığım için oyunun kontrolleri sıkıntılı. Kusura bakmayın bu yüzden. Şimdi değiştireceğiz. Onun üzerine gelecek. Okçuya geçeceğiz. Okçu da tam zıplarken bunu yapacak. Sonra büyücü buna geçecek. Ardından okçu gelecek. Ve bu şekilde. Bulmaca oyunu. Ben burada ne olacağını anladım. Şimdi sıkıntı yok. O onun üzerine düşecek. Bu da bu şekilde. Burada yapacağımız şey de çok basit. Sonra buradan okçuya geçeceğiz. Okçu ilk önce bunu vuracak. Sonra da ona. Ve tuşlara basmasına neden olarak kapıyı açacak. Burada da büyücü kazanacak. Bu şekilde. Olmadı. Umarım reklam gelmez. Umarım gelmez dedik. İlk önce bunu itecek buraya. Sonra şövalyeyi itecek. Ardından bu şekilde geçecek.
Bunu da anladım. İki farklı yolu var. İlki bu. Diğerini göstermeyeceğim. Buradan ona vuracağız. Sonra büyücü gelecek. Ona vuracak. Yanlış oldu. İlk önce buradan okçuya geçeceğiz. Sonra saldıracak. Sonra buradan büyücüye geçeceğiz. Onu buza çevirecek ve bu sayede ikisi de geçmiş olacak. Okçu geçsin. Okçu geçsin. Büyücü çok geçiyor. Şimdi yapmamız gereken, evet, şu. Büyücüye geçeceğiz. Tabii ilk önce okçuya geçeceğiz. Bunu buraya alacağız. Sonra büyücüye geçeceğiz. Mouse yanlış tuşun üstündeymiş. İlk önce okçuya geçeceğiz. Sonra büyücüye geçeceğiz.
Selam, Azar'da tanışabileceğim milyonlarca kişiden biri de benim. Sen de Azar'ı indir, ekranı kaydır, sohbete başla.
Delireceğim. Her neyse. Adres bilgilerimi önemsediğim için bazı yerleri keseceğim. Büyücü onu donduracak. Sonra hız atacak. Şövalye de yapamayacak. İlk öncelikle okçu gelecek buraya. Sonra büyücü gelecek. Donduracak onu. Hızlıca atacak. Sonra şövalye gelecek. Vuracak. Ve şövalye kaçacak. Okçu buraya Gelecek. Sonra şövalye gelecek buraya, okçunun yanına. Bu şekilde orayı açacak. Sonra tabii büyücü onu donduracak. Sonra şövalye gelecek. Büyücünün üstünden atlayarak buradan kaçacak. Şu an 12. bölüm. 15. bölümde bırakın. Şövalyeyi bir yem edeceğiz. Buradan. Sonra buradan büyücüye geçeceğiz. Sonra buradan okçuyu kaçıracağız. Tekrar büyücüye geçeceğiz. Onu dondurmuş olacağız. Sonra buradan okçu gelecek. Ardından büyücü gelecek. Büyücü ittirecek ve geçecek. Okey. Burada yapılması gereken şey sanırım şu. Evet. Yine bu kurban verilecek. Büyücü olarak seçmek istiyorum çünkü en çok o kazanıyor. En çok da şövalye ölüyor. Vuracağım. Sonra okçu buraya geçecek. Şövalyeyi alacağım. Geçebilir bu arada. Evet. Ve tamamlamış olacağız. Yine mi reklam? Game of Sultan. Hayır. Hayır, videoyu kesmek istemiyorum. Lütfen bit artık. Reklam lütfen artık bitsin.
Yine büyücü kazandı. Ama burada kazanan okçu olacak. Aslında şövalyeyi o duvara zımpalamaya gerek yokmuş.
101 Okey VIP. Eğlen ve sohbet et.